Herkese merhabalar arkadaşlar. on dokuzuncu bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en cesur insanları. Kanka senden başlayabilir miyiz? Sen bu arada Tosuncuğa benziyorsun birazcık ya.
Evet efendim.
Gerçekten çok benziyorsun ha.
<laughs> Evet, biraz yani şöyle söyleyeyim, insanlar yani insanların karşısında hep görülen Mersin'deki olarak çiftlik bank benim.
Mersin'in çiftlik bankı mı sensin? Başına gel, başına hiç böyle bir bela geldi mi? Benziyorsun diye.
Çok geldi. Şimdi Antalya otogarındayım. E, Mersin'e dönüş yapacağım. Bir e, şirkette çalışıyorum. İsmini vermek istemeyeyim. E, Mersin'e dönüyorum. E, yorgunum biraz. Otogarda bekliyorum. Bir tane bir e, abi geldi üstüme. E, daha doğrusu yoldan ileri gitti. Geri geldi, üstüme zıpladı hemen.
Çiftlik bank mağduru muydu?
Evet evet. Sen dedi benim dedi paralarımı dedi yedin dedi filan dedi, paralarımı dedi ver dedi. Ondan sonra bu sefer darp etmeye başladı. Yani, evet, üstüme doğru geldiler.
Dövdüler seni.
Ondan sonra ben de dedim hayır dedim, ben değilim dedim filan dedim. Yalan söyleme dedi, ver dedi elli milyarımı dedi filan dedi. Abi dedim ben dedim. <laughs> Ondan sonra karakola filan gittik. Ondan sonra gerçek olunca adam yemek ısmarladı. Öyle bitti.
Kanka seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Muhammed Emin Çiftçi. Buralıyım.
Sen beni neden peki kokoreççiye benzettin?
Abi şimdi kafada şey var ya, o bandana mı? Aynen. E, kokoreççiler de öyle şey yapıyor. Siyah da giyinmişsin zaten. Ele bir tane eldiven. Tak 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 tak. Tamam. Tamam.
Tamam kanka, Emin, başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Valla onu bayağı düşünmek lazım. Arkadaşlar da bir tüyo vermesi lazım da. Ben size bir Antalya şeyimi anlatayım. Şimdi Antalya'da sene iki bin on iki iki bin on üç falan olması lazım. Neyse e, bir işte organizasyon falan vardı. Gittik. Masada oturuyoruz böyle. İşte e, organizasyonun teknik kısmının yanında bir tane hatun var. Ama göreceksin çok güzel bir şey, tamam mı? Neyse biz oturuyoruz. Yanında arkadaşlar da var. Ya diyor ki işte şunu gidelim bir dansa kaldıralım falan filan. Ben şöyle baktım. Ya adam harbiden yakışıklı yani, tamam mı? Yani bu adam normalde gidip teklif etmesi lazım. Kalkar kız. Neyse bunlar oturdu yerden. Dur işte dur. Ondan sonra bunlar şey yapıyor. Giderdik gidemezdik falan filan. Lan dedim size dedim ya dedim. Ben dedim kendim gidiyorum. Tam kalktım masadan. Tabii bizim arkadaşlar da var. Dedim nereye gidiyorsun? İşte ismini hatırlamıyorum da hani Gizem diyelim ismini. Dedim Gizem'i dansa kaldıracağım. Ya oğlum kalkar mı o işte hani zenginlerin şeyi ya. Dedim baba teklif ederiz. Kalkarsa kalkar, kalkmazsa kendisi bilir. Sıkıntı yok yani. Neyse gittim yanına dedim işte Gizem diyelim işte Gizem Hanım bu dansı bana lütfeder misiniz? Dedi yok dedi. Dedim sen bilirsin. iki üç gün sonra görürsün. Sonra ne oldu? İşte organizasyon bitti. Bir hafta sonra şirket gümledi.
Yani bir şirketi gümletmek istiyorsanız organizasyon kurun, beni çağırın. Onu çökerteyim yani.
Kanka bizim programda gümlemez değil mi? Aramızda bir bayan var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Aynur ismim. Hoş buldum, merhaba. Hakkari'liyim.
Hakkari. Hakkari'ye de selam olsun. Hakkari'ye çok fazla selam gönderiyoruz ha bu ara programlarda. Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Olay çocukluğumdan bahsedeyim. Küçüktük, halamla aynı yaştayız. Markete gidiyoruz şeker almaya. Bizim şekerler de küp şeklinde oluyor böyle. Hani onu dilimliyoruz falan. Biz de o yok diye toz şeker aldık. Bir kilo toz şeker aldık. İşte eve gittiğimizde çoktan çaylar içilmiş, yataklar serilmişti. O toz şekeri yarım kilo yarım kilo kaşıklayarak yedik.
Afiyet olsun.
En komik olayım buydu.
Ha, hastaneye gittiniz mi peki?
Yemedik aslında. Hafif yarım e, suyla devam ettik. Suyla da devam edemedik. Kaldı yani.
Seni tanıyabilir miyiz?
Murat Kelepçe abi. Adıyamanlıyım.
Adıyaman, Adıyaman'a da selam olsun buradan. Adıyaman'ın mı çiğ köfte, Adıyaman'ın mı Urfa'nın mı?
Çiğ köfte, etli köfte Urfa'nın. Etsiz olan da Adıyaman'ın.
Bu herhalde tescilli, doğru mu?
Doğru abi.
Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Abi İbo sayesinde başıma çok şey geliyor. Mesela en basitini anlatayım. Kızılay'dan bir gün gideceğiz abi. Kızılay'a gideceğiz. Daha doğrusu evdeyim, beni arıyor. Kardeşim gel. Ne oldu? Çok acil gel dedi. Bastım gittim abi. Çarşı elli ikinci katın orada bir tane Kızılay var ya. İşte oraya gittim. Çağırdığı mesele şu. Kardeşim ben çok korkuyorum. Ne için? İşte benim için kan verir misin? İğneden o kadar çok korkuyor ki abi. Ben, ben onun için kan vereceğim. Neyse tamam kardeş, kan verek. Her şeyi hazırladık işte falan fistan, kanımızı aldılar, yarım kilo kan gitti. Bu gitmiş hepatit B midir nedir? O var demiş. Bundan kan almadılar. Bir de karşıma geçip sodamı içiyor, cinimi yiyor. <laughs> Abi çıktım, başım dönüyor, midem bulanmaya başladı. Yarım kilo kan gitti. İğnesi bu kadar zaten. Kalınlığı falan. Gözümün içine baka baka.
Oğlum bari böyle yap. Bu nedir la? Böyle yap bari.
Meyveli sodamı içiyor, bir de cinimi yiyor abi. Çıktık işte, başımız döndü falan fistan, öyle geçti yani günümüz.
Teşekkür ederim. Seni tanıyabilir miyiz?
Şehzade Abdülhalim. Abdülhalim.
Nereden geldin? Dubai'den falan mı? Dubai'den mi geldiniz? Katar'dan geldiniz. Başına gelmiş olan en komik olay nedir şehzadem?
Bundan dört beş sene önce üç arkadaş künefeciye gittik, oturduk. İçecek servisi de var. Sıcak çay, çay istedik. Neyse bir içtik, iki içtik, üç içtik, dokuz çay oldu.
En son işte onuncu çayı söyleyeceğiz. O kadar da bir baya şeker de gitti. Yediğimiz de tam künefenin yarımı. Üç yarım künefe. Ardından dokuzuncu çay, onuncu çayı isteyeceğiz. Neyse iş yeri sahibi geldi. Dedi işte dedi çaycı bozuldu dedi. Çaycı bozuldu, çay kalmadı. Ondan sonra bir hafta sonra oraya gittim. Kesinlikle yazmış içecek sıcak servisimiz bulunmamaktadır bundan sonra. <laughs> Öyle bir komik anı oldu.
Siz künefenin parasını değil, çayın parasını verin yeterli.
Ama vermedik. Vermedik. Sadece biz yediğimiz yarım künefe o zaman altı liraydı.
Kanka seni tanıyabilir miyiz?
Adım Gökhan Geçgel, Mersin'den katılıyorum programa.
Nerelisin Gökhan? Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Bir gün turla İzmir'e gittik. Ee, İzmir'de işlerimizi hallettik, nasıl diyeyim, gezi programı tamamlandı. Aydın'da otele geldik. Kalıyoruz. Sabaha karşı üç suları böyle hani eğlenceden gelmişiz. Abi düşünün ki e, tatil köyü. Duşa gireceksin, her şey hazır bekliyor. Sular kesildi. Şeye bak, olaya bakın. Hayır, girdik, duştayken sular kesildi içeride. Resepsiyona ulaşamıyoruz. Hiçbir yere ulaşamıyoruz. Ne yapacağız? O kılıkta kaldık. Bir de elektrikler de gitti o arada. Kapı dışında kaldı. Dışarı çıktım. O şekilde ben. Jeneratör çalıştı. Herkes dışarıdaydı o arada. Hayatımızda görüp görebileceğimiz en berbat manzarayla insanların içinde.
Nasıldın kanka bir anlatsana.
Havlu falan vardı abi. Havlu hiçbir şey yani değil orada. Üstte havlu falan var da millet yani artık göreceğini görmüş.
Neyi görmüş?
Sabunlu sabunlu böyle her taraftan berbat bir şekilde bir görüntü oluyor. Tur rehberi çağrılıyor.
Ne yapıyor? Bedenini mi tercüme ediyor? Şurada köpük var, şurada şey var. Ne yapıyor? <laughs>
Abi ne oldu diye soruyor. Dedim ne oldusu mu var? Hem elektrik kesildi hem su kesildi. Dışarı çıktık adam bulmaya. Berbat bir şekilde millet bizi gizliyor burada. Sizin dedim getireceğiniz otelde bu kadar olur en fazla. Sözde tatil köyü.
Kanka çok teşekkür ederim. Kandırmışlar sizi ama. Arkadaşa dönelim.
Adım İbrahim abi. Mersinliyim. İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok güzel görünüyorsun buradan. Işıl ışıl parlıyorsun böyle, spotlardan parlıyorsun. Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Anlatayım abi. İşte lise dönemlerinde abi libido yüksek tabi biraz. İşte o zamanlar kız arkadaşım vardı. Abimin de burada yok abi. Yok abi. <laughs> Burayı kesebilir miyiz abi? <laughs> Var. <laughs> İşte libido yüksekti abi. Abimin de burada evi vardı abi, hemen Çiftlikköy'de. Neyse ben de orada kalıyordum on beş tatil zamanı. Kız arkadaşımı çağırdım. Oturuyoruz. İşte abim bana mesaj attı. İboş dedi on beş dakikaya babam geliyor dedi. Ayık ol dedi. Tamam dedim, hiç panik yapmadım ama. Ayaklarımı uzattım böyle. Yol direkt görünüyor böyle. Babamı bekliyorum böyle. Gelsin de kızı dolaba sokayım. Baktım babam oradan yavaş yavaş geliyor böyle. Canım dedim sen kalk hadi dedim. Ne oldu dedi. Gel dedim dolaba gir iki dakika dedim. Ayakkabısını aldım, çantasını aldım. Yatak odasının dolabına sıkıştırdım. Babam geldi. Baba dedim niye geldin? Sana ne oğlum dedi.
Sana ne lan? Sana hesap vereceğim. <laughs> Benim evim değil mi?
Avizenin ayağını değiştirmeye geldim. Bu aynalı avize varmış herhalde. Onun ayağını değiştirecekmiş. Neyse. Gel tut dedi. Böyle öne arkaya doğru yatırdım böyle. Abi dolabın içinden pişi diye bir ses geldi. Kız böyle hafiften hapşurdu. Babam bana baktı, ben babama baktım. Hiç ses çıkarmadı. Senin de koyarım dedi. <laughs> Kız duymasın diye sessiz oldu. Bana böyle bir tane vurdu abi. Kız bilerek ayıkmasın diye düzgün tutsana lan dedi. Elim sıkıştı dedi avizenin altında dedi. Avize hallettik abi. Salona geçtik, oturdu. Oğlum dedi hemen gönder onu dedi. Hemen gönder. Baba dedim sen git ki dedim biz de çıkalım. Tamam dedi. Babam gitti. Kızı aldım abi.
Göndermedin kızı değil mi?
Verir miyim abi? <laughs> Daha yeni buluşmuşuz. Cebimde çok para yoktu. Arkadaşımı aradım. Murat dedim bana hemen para atabilir misin? yüz lira falan. Niye dedi? Böyle böyle olay oldu dedim. Ev kiralamam lazım. Dedi benim arkadaşım var dedi. Kiralık ev veriyor. Tamam dedim. Para attı bana. Gittim oraya. Dedi kanki kaçıncı kattasın dedi. Dedim üç dokuz çok güzelmiş dedim. Abi yarım saat falan oturduk. Tam böyle sıcaklaşacağız. Kapı çaldı. Murat geldi abi yanıma. Neymiş? Ben para verdim, ben de oturacağım. Abi <laughs> ev bir artı bir. Doğru düzgün odası yok, kapı kilitlenmiyor.
Ne yapacaksın oğlum? Seyredeceksin sen de. Sonra böyle <laughs> boşa gitmesin, seyredeyim abi.
Bu olaydan sonra işte abi ben de bu kan olayını yaptım. <laughs> Aklıma o geldi.
İntikamın güzel olmuş ama.
Böyle oldu işte abi.
Gerçekten. Yağmur aklına geldi mi? Yağmur'a verelim, Yağmur'a. Aklına geldi mi bir şeyler?
Aklıma yani biraz saçma bir şey geldi ama şöyle e, korkunç da değil yani komik sayılır öyle söyleyeyim. E, kandil falan mı tam hatırlamıyorum ama yengemle hani dedik ba- bari böyle şey bir namaz kılalım, bir dua edelim, bir tövbelerimizden hani şey günahlarımızdan arınalım diye. E, <laughs> aynen. E, ben salonda yengemi bekliyorum. Hani şimdi giyindik hazırlandık, eşarp yok.
Hani kendime bekliyorum. Ona, o da kendisine bulacak. O da diğer odada namaz kılacak. Ben oturdum koltukta bekliyorum. Işığı da açmadım. Akşam vakti böyle. Yengem bekliyorum. Yengemden ses yok. İçeriye gittim bir baktım. Kadın namaz kılmaya başlamış. Ama nasıl? Başında örtü yok. Yenge diyorum sen ne yapıyorsun? Diyor namazımı kılıyorum falan. Hani dedim başında örtü yok, nasıl kılıyorsun? Başından örtü olmadan namaz kılmaya kalktı. Hani biz de orada yani dedik bırak artık boş ver, senden hiçbir şey olmuyor zaten. Namaz kılmayı da geçti. Öyle saçma sapan bir olay geçti başımdan. Aklıma o geldi şu an sadece. Evet, <laughs> yani şöyle böyle.
Tam bir dua okur musun? Kesin yalan söylüyor bak, bilmiyor.
Yok biliyorum da. Hı? Şimdi mi?
Fatiha oku demedik.
<clears throat> Ne- Hangisini okuyayım?
İnna sana oku. Kul huvallahu oku. Yapıştır bir tane. Ne?
Kul huvallahu ahad.
Bunlar kısa.
Onu güzel.
Tamam. Yani sana.
Onu okuyayım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed, lem yelit ve lem yulad.
Çok saf, çok şeker değil ya. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için. on dokuzuncu bölümümüzün sonuna geldik. yirminci bölümde görüşmek üzere. Unutmayalım ki sevgi emek ister.